Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didyma Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün size çok şahane, mükemmel bir villamızın tanıtımını yapacağım. Villamız 4+1 açık mutfaklı, eşyalı, Didim'de benzerini bulmak imkansız olan villalardan bir tanesi. Şöyle arkamda görmüş olduğunuz gibi iki adet villadan oluşuyor. Her iki villamız da satılık. Bunlar bitişik nizamlı villalar. Tabi bunun çekimini yaptıktan sonra sonraki aşamalarda bunun gibi tamamen bağımsız olan yine çok şahane bir villamızın tanıtımını yapacağız. Bu villamızı özel kılan en önemli özelliklerinden bir tanesi nedir diyecek olursanız, kameraman arkadaşımız kadrajını değiştirsin. Hemen arka tarafı size göstermiş olalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi denize sıfır bir villamız. Nadir dememin sebebi de bu zaten. Denize bu kadar yakın, bu kadar sıfır bir villa çekimini yapmamıştık Didim'de şimdiye kadar. Tabii biz bu satışa çıktığı sırada bu kadar yakın, güzel, yani gelip denizin kenarında huzuru bulabileceğiniz bir yer burası. Çok güzel, sakin bir yer, güzel bir yer. Komple salonundan, odasından, her şeyinden tutun full deniz manzarasına hakim güzel bir villa. Bahçe alanı gayet geniş, kullanışlı bir bahçe alanımız bulunuyor. Fiyatından bahsedecek olursak 400 bin sterlin pazarlıklı bir fiyatımız var. Bu konuda almak istediğinizde biz de gelip mal sahibi yabancı, yurt dışında İngiliz mal sahibi dışarıda olduğu için bu şekilde çekimini alıp sizlerle paylaşma gereğini duyduk. Dedim ya, bu tarz villalar nadir bulunuyor. Didim'de nadir bulunan villalar oluyor. Tabii ki de videonun başından bahsetmiştim. Bağımsız olan videomuzun da çekimini yapacağız. Çekimini yaptıktan sonra onu da sizlerle en kısa zamanda paylaşımında bulunacağız. Şimdi biz buradan içeriye doğru geldiğimizde aslında ana girişimiz arka tarafta. Arka taraftan giriş yapacaktık ama biz videodan herhangi bir sıkıntı yaşamamak için burada kilitli olduğu için direkt arka girişten yapamıyoruz. Ama biz yine de salondan buradan girişimizi yapabiliyoruz. Oradan çekimimizi yapıp kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buraya içeriye doğru geçerken arkadaşımız bir kez daha size denizi göstermiş olsun ve oradan da ana girişe giriş yapıyormuş gibi tanıtımımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Normalde ana girişimiz burası. Buradan arkadaşımız size diğer yeri gösterdikten sonra girişten geliyormuş gibi tanıtımımıza devam etmiş olacağız. Dediğim gibi Didim Mavişehir Mahallesi'nde ve denize bu konumda bu şekilde yakın olan nadir villalardan bir tanesi. Buradan girişimizi yaptığımız zaman akıllı sistemden oluşan güzel bir yapı oluşturmuşlar. Hemen sol tarafında güzel bir tuvaletimiz bulunuyor. Arkamda oturabileceğiniz güzel bir salon alanımız bulunuyor. Kullanılan malzemeler gayet güzel, kaliteli malzemeler. Emre, aslında buradan şeyi göstermiş olsan İçeriği göstermiş ol. Ondan sonra salon kısmımıza devam edelim. Şöyle kullandığı malzemeler her şeyle gayet hoş, kaliteli bir malzeme olmuş oluyor. Hemen buradan ana girişimizin olduğu yerde küçük bir vestiyerimiz bulunuyor. Hani kullanım açısından dolayı biraz küçük kalmış oluyor ama gayet ideal bir vestiyer alanı olmuş oluyor. Devamından mutfak bölümümüzü tanıtalım. Sonra salondan yukarıya doğru geçiş yapalım. Mutfak bölümümüze geldiğimiz zaman mutfak tezgahlarımızda kullanılan, dolaplarda kullanılan malzeme lake malzemeler kullanılmış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki renkten oluşuyor. Gri, antresit yani ve beyaz renk dediğimiz renkleri kullanmışlar. Hemen buraya da merdiven altını çok güzel bir şekilde değerlendirmişler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi fırın ve buzdolabı denk gelecek şekilde yerlerini ayarlamışlar. Buraya da bir tane bar tezgah dediğimiz tezgahımızı kullanmışlar. Ve malzemeye baktığımız zaman mermerimizde çimstone mermer malzeme kullanmışlar. Tezgahımıza ise şöyle görmüş olduğunuz gibi farklı desenlerde olan 3 boyutlu görüntüye sahip güzel bir fayans kullanmışlar. Gelelim oturma alanımıza. Oturma alanımıza geldiğimiz zaman salonun oturma alanı. Şimdi şöyle diyeyim ben size. Efeler Mahallesi'nde bu tarz villaların fiyatları aslında 6,5-7 milyon arasında değişiyor. Ama bu manzara, bu görüntü, bu deniz manzarası inanın ki hiçbir yerde bulamazsınız. Didim için bahsediyorum. Genelde hep uzaklardan çekim yapardık. Size deniz manzarasından söz ederdik. Ama burada direkt deniz ayağınızın dibinde. Kullanım alanı olarak şöyle görmüş olduğunuz gibi çekyatlar karşılıklı tarafa, koltuk takımları karşılıklı tarafa gelecek şekilde ayarlamışlar. Kapı ve pencerelerimizin hepsinde panjurlar, otomatik panjurlar mevcut ve sineklikleri bulunuyor. Buradan izlerken de size zahmet koltuklara ve eşyalara dikkatli bir şekilde izleyin, dikkatli bir şekilde bakın. Çünkü burası eşyalı olarak satılık. Eşyalı olarak satılık olduğu için oradan da dikkatinizi çekmek istiyoruz. Televizyon yerimizi buraya ayarlamışlar. Hemen yanı başında güzel bir klimamız bulunuyor. Buradan yukarıya doğru ilerlerken tanıtımımıza tüm hızımızla kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi basamaklarımız komple ahşap basamak olarak kullanmışlar. Gayet şık, güzel bir basamak olmuş oluyor. Evet, buradan geldiğimiz zaman birinci katımızda iki tane yatak odası, bir tane ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz bulunuyor. Emre o köşeye geç. Şimdi oradan burayı bu şekilde gösterirken Odamızın tanıtımını yapmış olalım. Şöyle hemen arkamda bir tane yatak odası. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sol tarafımda ikinci yatak odası ve hemen kameramızın arkasında ortak kullanımlı bir banyo tuvaletimiz bulunuyor. Birinci yatak odasına geldiğimiz zaman şöyle zaten en önemli özelliklerinden bahsetmiştim size. Deniz manzarasının olması avantajından bahsetmiştik size. Bunu da açamadım işin açıkçası. Oradan tekrar size göstermeye çalışacağız. Şöyle kullanım alanına baktığımız zaman gayet geniş, güzel bir kullanım alanı bulunuyor yatak odamızın. Ve mobilyalarına da baktığımızda ahşap desenin mobilyasına ağırlık verilmiş. Gayet güzel, temiz malzemeler, kullanışlı malzemeler. Direkt kullanabileceğiniz malzemelerden bir tanesi. Emrah, ben burayı açayım. Sen dışarıdaki balkonu göster. Dışarıdaki balkonu gösterdikten sonra da en azından buradan dönüş yaparken odamızın diğer kısmını da göstermiş oluruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kullanabileceğiniz ideal bir büyüklükte güzel bir balkonu bulunuyor. Bu açıdan da gayet kullanışlı. Zaten birçok kişi de gelip burada balık yakalamaya çalışıyor. Arkadaşımız şöyle gösterdiğinde gerçekten de huzur bulabileceğiniz güzel yerlerden bir tanesi. Çok beğendim, çok hoşuma gitti. Manzarası açısından da gayet güzel ve bunu da sizlerle paylaşma gereğini duyduk. Gelsin arkadaşımız hemen ikinci yatak odasını göstermiş olalım. Emre, bu yatak odasını gösterirken şöyle aslında buradan şu kısmı göstermiş olalım. Şuraya kullanabileceğiniz bir balkon alanımız bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arka cepheye, ana girişe bakan bir balkonumuz bulunuyor. Ve hemen buradan da bazamız ve dolaplarımızın çok rahat bir şekilde sığabildiği büyüklükte bir yatak odası bulunuyor. Çok mu büyük? Çok büyük değil aslında ama ideal bir büyüklüğü ve en güzel tarafı sahile, denize çok yakın olması. Buradaki denize girme şansınız maalesef yok. Çünkü taşlık zemini, taşlık bir zemin ama hemen 200 metre ilerisinde çok rahat bir şekilde denize girebileceğiniz bir alanı bulunuyor. Bir kumsalı var, bir sahili bulunuyor buradan da. Şöyle banyomuzu gösterdiğimizde farklı tarzda evyelerin kullanıldığı, Hilton lavabolarının olduğu çok şık ve hoş bir banyomuz bulunuyor. Genişliği bence ideal bir genişlikte, gayet güzel. Genişliği de gayet iyi bir genişlik olmuş oluyor. Ve buradan da vakit kaybetmeden yukarı kata doğru ilerleyelim. Yukarı kattan da iki tane yatak odamız, bir tane ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz bulunuyor. Ve buradan da geldiğimizde Üçüncü yatak odamıza geçiş yapıyoruz. Şöyle kameramanın arkasında diğer yatak odası, onu en son size göstereceğiz. Çünkü onun da çok şahane bir manzarası var. Ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz ve hemen diğer üçüncü yatak odamıza geçiş yapalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kullanabileceğiniz gayet geniş, güzel bir yatak odası bulunuyor. Buradan da ana girişe bakan bir penceresi var ve ahşaplarda, yani ahşaplardan kastım mobilyalarda gayet hoş ahşap desenine ağırlık verilmiş. Buradan Emre bu açıdan göstermiş ol, şöyle izleyicilerimiz görmüş olsun. Yaşı da sanırım 4-5 yaşında bir yaşı var villamızın. Evrak eksiği bulunmuyor. Kredi çekmeye müsait. Bu açıdan da istediğiniz gibi kredi de çekebilirsiniz. Şöyle baktığınızda ideal bir büyüklüğü olan güzel bir yatak odası. Aslında buranın en büyük artısı, videonun başından da bahsetmiştim size, denize çok yakın olması. Hani nadir bulunan villalardan bir tanesi. Zaten hiçbir masrafı olmayan güzel bir villa. Dışarıya doğru açılan havalandırmasını da göstermiş ol. Bunlar benim için gerçekten de çok önemli ve o yüzden de özellikle de size de göstermeye çalışıyorum. O açıdan da kullanabileceğiniz güzel bir villa olmuş oluyor. Gelelim dördüncü yatak odamız. Dördüncü yatak odamızda aslında şöyle yatak odası demeyelim buna da, bir oturma grubu, oturma alanı, oturma odası diyelim. Çünkü buraya bir mutfak atmışlar. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Emre burayı gösterirken şöyle anlatalım. Burası çok büyük değil aslında ama kullanım açısından avantajlı bir kullanımı bulunuyor. Çünkü buraya hemen bir mutfak alanı atmışlar. Mutfak bölümü oluşturmuşlar. Burayı da direkt pencerenizi açtığınızda kullanabileceğiniz geniş, güzel bir oturma alanı olmuş oluyor. Şöyle bahsetmiş olalım. Evet, buradan geniş sürgü kapımızı açtığımızda karşımıza çok geniş, kullanışlı, güzel bir terasımız çıkıyor. Hani bu teras alanının üstünü kapattığınız zaman katlanır cam balkonla, mutfakla birlikte daha da kullanışlı hale gelmiş oluyor. Yani o açıdan da güzel, temiz villalardan bir tanesi. Birçok kez temiz, güzel, kullanışlı, kullanışlı dedik. Çünkü gerçekten de güzel bir villamız. Evet değerli dostlar, bu ve buna benzer videolar için kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Güncel fiyatımızdan tekrardan bahsedecek olursak 400 bin sterlin pazarlıklı bir fiyatımız bulunuyor. Dediğim gibi açıklamalar kısmında iletişim bilgilerimizi paylaşacağız. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Varsa bir kusurumuz affola. Bu ve buna benzer yerler için her zaman paylaşım yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi müstakil olan bir villamız da var. Aynen bu şekilde denize sıfır olan bir villamız da var. Onu da paylaşacağız. Onun da takipçisi olmaya özen gösterin. Umarım en kısa zamanda almak isteyen müşterimize bizim vesilemizle satışını gerçekleştiririz. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.